Altın Kur'an. Gençlerde iman zaafı var. Ben öyle görmüyorum. Biraz iman hakikatleri anlatabilir misiniz? Ben gençlerde iman zaafı görmüyorum. <clears throat> Hatalar işlemek, günah işlemek iman zaafından gelmiyor çoğu zaman. İman zaafından gelmiyor. Nefsin azgınlığından geliyor bir. Bir de nefsiyle beraber şeytanın ittifak etmesinden ve karşı sokağın da ona yardım etmesinden. Üçlü sacağı kuruyorlar yani. Yani dışarıda nefis ve şeytana yardım, rahmet okutacak bir manzara var. Şeytan da rahat durmuyor. Nefsin de onlara taraftar. İmanla alakası yok yani. Yani bugünün genci imansızdır, imansızdır öyle değil. Yanlış o iş. Anadolu'da öyle bir iman var ki fıtri bir iman, Süfyan komitesi bile söküp atamadı bu imanı. Eğer bizim başımıza gelen dünyanın hangi devletini düşünürsen düşün, hangi milletini düşünürsen düşün, bu bizim başımıza gelenin %1'i onların başına gelseydi ebediyen orada Allah denilmezdi. Ebediyen. Ama biz 500 bin insanımızın şehadetini ortaya koyduk. 500 bin insan en aşağı canını verdi. Arkasındaki de onun kadar şeci, cesur hapishanelerde, zindanlarda halen devam ediyor. Mücadele devam ediyor. Bu Anadolu insanına iman zaafı dememek lazım. Günah başka, iman zaafı başkadır. Biz iman hakikatlerini Risale-i Nur'da ömrümüz bundan geçti. Yani biz Risale-i Nur'u sırayla okuyoruz. Bu kardeş herhalde sıra sünnet seniye dersine geldiği için böyle konuşuyor. Biz 31. söze gelene kadar mesela 20. 22. söz şey bahsidir. Tevhid bahsidir. Efendim 10. söz haşir bahsidir. Ondan sonra 29. söz melekleri, cenneti, cehennemi ispat bahsidir. Bir Risale-i Nur'lu böyle sırayla okuduğumuz için sen buna rastladın öyle zannediyorsun. Bizim sırayla okuyoruz yani Risale-i Nur sırayla okuyoruz. İman hakikatleri bizim işimiz.